şu gördüğünüz doları dünya parası yapmak suretiyle. Şunu hmm. görüyor musunuz? Bak bu gördüğünüz doların burasında Amerika Birleşik Devletleri yazdığına bakmayın siz. Asıl arkasında bir mühür var. Bu mühür siyonizmin mühürüdür. Bu siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası dediğiniz yedi tane siyonist bankanın medayeti Birleşik Bankadır ve siyonistlerindir. Amerikan içinde 5 milyar 5 trilyon dolar var. Dışında da 5 trilyon dolar var. Bu siyonizmin parasıdır. Amerikan Merkez Bankası yani FED bunu kiralıyor. Siyonizme para vermek Kendisinin parası yok. Siyonizmin parasını kirayla kullanıyor. Bu kullanmış olduğu parayla getiriyor. Petrol şeyhine veriyor. Elinden petrolü alıyor. Bize getiriyor. Pamuğumuzu, madenimizi alıyor. Dünyanın her yerine sıcak odada oturmuş. Düğmeye bastı. Kıtır 15 dakikada bastı payla bizim bir senelik tarladaki çalışmamızın karşılığını değiştiriyor ve bizi sömürüyor. 5 trilyon Amerikan içinde, 5 trilyon dışında 10 trilyon yeşil kağıtla sömürüyor. Bundan kalmıyor. Şimdi bu yeşil kağıdı petrol şeyini verdikten sonra şeye tekrar geliyor. Şeyh ben de diyor sana ben yeşil bir kağıt verdim dolar onu bana geri vereceksin. Niye? Sana bu sefer Amerikan dolarına indeksi tahvil vereceğim. Sar bir kağıt vereceğim. Yüzde beş faiz alacaksın. Yeşil kağıtları topluyor. Bir daha kullanıyor. Beş milyon Amerikan içinde beş milyon da Amerikanın dışında tahvil var. Şimdi on trilyon bu yeşil kağıt. On trilyon da kağıt yaptı yirmi trilyon. O yeşil kağıtları bir daha kullanıyor. Onlar Merkez bankasına toplanıyor. Merkez Bankası'na geliyor. Senin için kasandaki 5 trilyonu bana ver diyor. Sana bir beyaz kağıt vereceğim. Türkiye'nin 60 trilyon rezervi var. Sözde. Nerede bu 60 trilyon dolar? Bu 60 trilyon dolar Rockefeller'in kasasında. Rockefeller'in Brezilya'dan şeker alırken kasasından ödediği para o kullanıyor. Bizim Merkez Bankası'nda ne var? Başkanın masasının üzerinde sizin bizim Amerikan Express Bank'ta 2 milyar dolar rezerviniz vardır diye bir beyaz kağıt var. Buna biz üç kağıt oyunu diyoruz. Ne, ne anlatıyorum ben şimdi? Burada eğer nereden geldik? 28 nedir? 28 Şubat anlamak için dünyanın yapısını bilmemiz lazım. Dünya yapısında 350 seneden beri Siyonizm dünyaya hakim olmuştur ve dünya organizasyonu kurmuştur. Birleşmiş Milletler Siyonist kuruluştur. IMF Siyonist'tir, Dünya Bankası Siyonist'tir. UNICEF Siyonist'tir, Dünya Ticaret Teşkilatı Siyonist Teşkilatı'dır. Bunların hepsi Siyonizmin kontrolundadır. Siyonizm için çalışırlar. Birçok ülkeleri sömürürler. Biz de bunlardan bir tanesiyiz. Şimdi bu sömürülme esnasında 25 televizyon sadece 3 kağıt oyunda alıyor. Bu kadar mı? Hayır. Siz şimdi Kayseri'den hacca gitmek istiyorsunuz. Efendim ben Müslümanım, param Müslümana gitsin. Türk uçağıyla hacca gideceğim diyorsunuz. Türk uçağına biniyorsunuz. Ne güzel uçak param verdim. Türkiye'ye param verdim. Hacca gidiyorum diye koltuğunuza oturup uçuyorsunuz haberiniz yok ki o uçağın serbest hava bölgesine uçması için İHA'ta üyesi olması lazım. İHA'ta Siyonist Rockefeller'in kuruluşudur. Bilet parasını yüzde vermeden iyi olamaz. Yüzde dokuz önce Yahudi'ye vereceksin, ondan sonra uçağı vereceksin. Yoksa bilemez. Efendim ben uçakla gitmeyeyim, Yahudi'ye para vermek istemiyorum. Gemiyle gideyim, açık denizlerde gemilerin yürümesi için Lloyd müsaadesi alması lazım. De diğer bir Yahudidir. Gene yüzde dokuzu vereceksin. Efendim ben su dersem para göndereceğim. Gönderemezsin. Çünkü bu Siyonizm'in dünyasıdır. Bir Siyonist bankaya vereceksin. O banka olarak şubesine emir verecek. O parayı ödeyecek ve yüzde birini alacak. Müslüman ülke Pakistan'dan mal alacağım. Jüt alacağım. Onun için akretif açmam lazım. Açamam. Bu dünya Yahudinin dünyasıdır. Yahudinin bankası girecek. Yüzde beşi alacak. Sözü uzatacak değilim. Şimdi ben sizin yüzünüze bakıyorum. Yüzünüzün derisini görüyorum. Bu deriyi kaldırırsam altında ne çıkar? Adele çıkar, sinir çıkar, kemik çıkar, damar çıkar. Şimdi ben size 200 tane ülkeyi itibaren bir dünya haritasını duvara asılı farz ettim. 200 tane boyalı bayraklı olan ülkelerin bayrak sayfasını kaldırdım. Yüzünüzün derisini kaldırdığım gibi dünyanın anatomisi anlatıyorum. O gördüğün boyaları kaldırdığın zaman bir de bakarsın ki aa bu nasıl bir dünya ya? Nerede para varsa Yahudinin havuzu, pompası, süzgeci, emme borusu, oradan para yemiyor. Mal alırsın, yüzde beş vereceksin. Para gönderirsin, yüzde bir vereceksin. Bir yerden bir yere gideceksin, yüzde dokuz vereceksin. Fırına gidip ekmek alacaksın. Fırından gidip ekmek alırken, ekmek üç yüz diyelim, yuvarlak hesap olsun diye. Üç yüz verdin, aldın, geldin peynirle beraber yedin, peynirle ekmekle başka bir şey alacak halin yok zaten. Yedin, oturuyorsun şimdi. Ne yapayım, ekmek 300 liraydı, verdim, aldım, yedim. Hayat böyle pahalı diyorsun, oturuyorsun. Hiç düşündün mü o 300 lira nereden teşekkür ediyor? Bunun kitabı var bizde. Kuruşu kuruşuna. O ekmek, tarladan fırına gelinceye kadar traktör faizi parayla alınmış, Traktörün bonosu masrafa yazılmış. Ekmeğin parası öderken size ödetiliyor. Fırın faizle çalışılıyor, size ödetiliyor. 300 liranın 100 lirası faizdir. Bu siyonizme gider. Geriye kalan 200 liranın 100 lirası haksız vergidir. Devlet alır, o da almış olduğu bu verginin yarısını götürür siyonizme verir. Böylece ekmeğin asıl bedeli 150 lira olması 300 lira ödüyorsunuz, 150 lira her ekmek alırken Siyonizm'i ödüyorsunuz. Dünyada 75 trilyon dolarlık alışveriş yapılır bir senede. 37,5 trilyon insanlar Siyonizm'e para ödüyorlar. Nasıl bir dünyadasınız anlatabiliyor muyum? Şimdi işte bu dünyayı bu şekilde kontrol altına almış olan Siyonizm, benim kölem olacaksın bunlar yetmez diyor. Cenab-ı Hakk'ın asıl kulları biziz. Büyük İsa'yı kuracağız. Dünya hakim olacağız. Bizim mesihimiz gelecek. Dünya hakimiyetimizi perçinleyecek. Ve böylece ebedi olarak dünya gayesine ulaşmış olacağız. Bu maksat için 20. Haçlı Seferini yürütüyor. Yürütürken önüne en büyük mani olarak Refah Partisi çıktı. Refah Partisi nasıl halledilecek? Bak şurada bir piramit görüyorsunuz. Bu Yahudinin mühürüdür. Bu piramidi Rockefeller'in 30 sene basın yapmış olan Eri Gelen kitabı burada. İşte bu kitap. Bu piramidin ne manaya geldiğini kitabında açıklamış. Ben de bunu kitabın içinden değil şuradan büyük olarak gösteriyorum ki seyircilerimiz bunu rahat bir şekilde görebilsinler. Ne piramidiymiş bu? Dünya nasıl idare ediliyor? Bak bu doların üzerindeki piramit. Bu 13 katlı bir piramittir. 13 katlı piramitin niye 13? Çünkü Yahudilerce 13 mukaddestir. 13. havariun İsa Aleyhisselam'a ihanet ettiği için Hristiyanlarca Makbul değildir. İlk ihanetinde Yahudilerce makbuldür. Onun için Yahudiler teşkilatlarını 13 kademe yapmışlar. Bu teşkilat, dünya idare eden teşkilat budur. Bu teşkilat 3 bölümdür. 13 kademedir. 3 bölüm. Birincisi aleni kuruluşlar. Mason hocaları affedersiniz, Rotary Kulüp, Lyon, Steiner, Bayemze gibi kuruluşlar sorarsanız bunlara biz hayır kuruluşuyuz. Burs veririz, orman yaparız derler. Aslında asıl teşkilatla vatifeler nedir? Acemi Erat Muayene istasyonu. Siz şimdi Malatya'da birazcık büyük tüccar haline geldiniz mi kolunuza birisi girer kredi istiyorsunuz ya sizin kredinizi alayım ben. Kredinizi alır verir. Sen kimsin ya? Ben Finansal Rasarlı Grubu'nun üyesiyim. Biz herkese iyilik yaparsan, sen de iyilik yapıyorum der. Aman yav ne insansın. Senden dost olalım. Dost olur. Biz her hafta Malatya'nın en büyük otelinde yemek yeriz. Buyur yemeğe sen de buyur der. Gidersiniz, konuşmalar dinlersiniz. Bunlar ne insanlar yav dersiniz. Öbür hafta derler ki siz konuşacaksınız. Siz konuşurken masanın öbür tarafında anaç siyonistler sizi pertahsızda süzerler bu adam bir Siyonizm özme miyiz? Ettiğime kanaat verdiler mi? Siz bu kulüplerden terfi edersiniz Mason hocalarına. Mason hocaları ucu gözüken, altı gözükmeyen kuruluşlardır. Bunlar beş kademedir. Bunun da üzerinde asıl yönetim kademesi vardır. Mason hocaları ucu gözük, altı gözükmez halde en yönetici, yönetici olan dört kademelerde hiç gözükmeyen kademedir. Kim bunlar? 300'ler kulübü. 300 tane dünyanın en zengin siyonisti. Bunlar her gün çiftleri internette konferans yapıyorlar. Tayyip'i Türkiye'de hiç fazla tutalım mı tutmayalım mı? Kararı onlar veriyor. Pakistan'da yeniden seçim yapalım mı yapmayalım mı? Kararı onlar veriyor. Kim bunlar? 300'ler kulübü. Başkanı Rockefeller. İngiltere'deki temsilcisi Rothschild, Fransa'da onun teyzesinin ne olur Rothschild, İtalya'da Agnelli, Japonya'da Mitsubishi, 300 tane adam, think tank var, raporları alıyorlar, aralarında konuşuyorlar, kararlaştırıyorlar.